Çağıracak mı?
Salon свещичка.
Çağıracağım ama bunları yakmak. Bunları yakmak.
Onlar söndü mami.
Hadi bunları hadi.
Hadi çağır bakalım, ne diyeceğim bana?
Ana.
Mutlu yıllar.
Yıllar yiyeceğim ama ben bunları üflemedim.
Luca, güzel söylüyorum.
Ben onları üfleyecektim.
Bana e запалка
Hadi çağır.
İyi ki doğdun Yulcan. Mutlu yıl. Ay, bu benim doğum günüm.
<laughs> Hadi üfle bakalım pastayı. Üfle üfle üfle.
Bravo!
Aferin kızım. Hadi şimdi birlikte keselim onu.
Bravo! Bravo!
Bravo. Hadi birlikte
Bravo!
Bye
keselim. Hadi şimdi senin de pastanı keselim Pamira.
Hayır.
Hadi şimdi bir dilek tutalım. Unuttuk dilek tutma. Ben tuttum.
Ben de tuttum. Anne, anne, anne oturacağım, oturacağım.
Çevir sen bir kere istersen. Çevir.
Ay.
Hadi çağır duyayım. Hadi ver dakika pastandan sana. Hadi senin de pastandan da. Sen de verecek mi bana?
Ne
Hadi sen de ver bana. Sağ ol. Büyük kız olsun. Benden daha çok büyük olsun.
Ama ben
Oldu mu Daykosu? Oldu.